Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ise Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisinin yıldızından bir açıklama var koronavirüs hakkında. Yani Eda Ece'nin açıklamayı sizlere okuyorum. Aynısını da yine kendisinin Instagram sayfasından bulabilirsiniz. En yakın temasta olduğum partnerim 5 aylık Halit Canım başta olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarımı korumakta görevlerimden biridir. İşimi, seti çok seviyorum. Bunu beni tanıyan herkes bilir. İzleyen herkes işimi sevdiğimi anlar. Bu nedenle başarılı olabildim zaten. Ses çıkardığım her şey insan hakları çerçevesine aykırı şeyler ile ilgili. İşimi sevmem insan gibi çalışmayacağım anlamına gelmemeli. Uzun saatler de buna dahil. Konu şu an çok daha ciddi. Konu sağlık, diğer ülkelerin hali ortada. Gezen virüs değil sizsiniz diyorlar. Evde oturma çağrısı, evden çalışma çağrıları yapılıyor. Bizim mesleğimizin çalışma koşullarında bu mümkün değil. 150 kişi ekip yan yana temas halinde gerçek mekanlarda, insanların evlerinde, sokakta, kiralanan arabalarda, kafelerde geçiyor. İstanbul'un 2-3'ü yerini aynı gün gezerek çalışıyoruz. Hijyeni sağlamak hayli zor. Bizim işi lüks sanan, çok rahat koşullardayız sananlar işin iç yüzünü, set hayatını hiç bilmiyor demektir. Oyunculara ayrıcalık tanındığı falan yok ama bizden de ağır çalışan ekip arkadaşlarım var. Onları korumak benim görevimdir. 150 kişi farklı görevdeki çalışma arkadaşlarımızla biz de kendi şartlarımızda da kendimizi korumaya çalışıyoruz. Bundan doğal ne olabilir? Diziler 2 hafta tekrar yayın yapsa hayati bir durum olmaz. En kritik önümüzdeki 2-3 hafta diyorlarsa bizim de korunma hakkımız var. Kaldı ki keşke oyuncular hariç ücretli izin verilse tüm ekip arkadaşlarımıza bunu da ilettik. Sağlık sektöründe çalışan ve çalışmaya devam eden herkese, onlara en çok ihtiyacımız olan bugünlerde özverileri için teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Biz diğer mesleklerdeki vatandaşlar olarak ortada dolanmayarak taşıyıcı olduğumuzu bilmeden yayılmasına engel olarak yarar sağlayabiliriz. Bu hayatta önce sağlık, bize saldıran kötü yorum yapıp sağlığımızdan endişe duyduğumuz, bilinçli hareket etme çağrısı yaptığımız zamanda bizi değersiz gören, insan görmeyen, sanki siz çalışın biz duralım demişiz gibi yorum yapan herkesi de insan olmaya davet ediyorum. Kalabalıkta çalışan herkes tehlikelidir. Kendinizi koruyun, hakkınızı arayın. Bu salgın hepimizin ortak derdidir. Görüşmek üzere. Açıklamayı böyle yaptı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Rabbim bu virüs belasından bizleri korusun. Hoşça kalın.